Çok mutluyum böyle bir karşılamadan dolayı. Yaklaşık 10 senedir bir hazırlık içerisindeyiz. Bir mücadelemiz var. Sonunda dünya şampiyonluğunu elde ettik. Amcama, antrenörüme, aileme, beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Var olun. Sizin destekleriniz sayesinde çok fazla motive oldum. Dünya Şampiyonası'nda da U23 kadınlar 63,5 kilogramda dünya şampiyonu olduk. İstiklal Marşımızı tüm dünyaya duyurduğumuz için çok gururluyum. Teşekkürler. Öncelikle 3 senedir Tayland'a sürekli gidip geliyoruz dünya şampiyonalarına. Üçüncü de nasip oldu. 3 tur atladım. Bir tanesi bayağı atlayarak geçtim. İlk maçımda Estonyalı rakibimi yendim. Son maçımda Vietnamlı rakibimi yendim. Kaşım açılmasına rağmen devam ettim. Evet. Bizim kategorimizde marş okunmuyor normalde. Kürsü yapılmıyor ama Türk'ün gücünü, farklılığını her yerde belli etmek için ringde İstiklal Marşı'nı da okuttuk. Tüm dünyaya duyurduk.
Bu ilk değil mi?
Evet. Bu konuda da çok gururluyum ve mutluyum. Benim için başarı tabii ki de çok önemli ama asıl önemli olan başarıyı korumak. Başarımı korumaya çalışacağım. Sonra işte olimpik olursa olimpiyatlarda inşallah nasip olursa dövüşmeyi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir duygu. Biz yıllardır hani bu işin peşindeyiz. Koşturduk, ettik. Muay Thai'nin bir yerlere gelmesi için çabaladık. Uğraştık. Tabii bunun sonunda böyle güzel başarılar almak hoşumuza gidiyor. Sadece hani Trabzon'da Muay Thai ben yapmıyorum tabii. Araklı'da var. Yine Trabzon'un kulüpler var. Hani biz de bu konuda çok başarılıydık. Başarılıyız da. Bu pandemi biraz belimizi büktü. Biraz şey yaptık ama biz yine böyle kafa sporcularımızla yine çalışmaya devam ettik. İşte onların ürünlerinden biri de işte Tuğçe'dir. Yine var sporcularımız Allah'ın izniyle daha güzel yerlere geleceğiz. Türkiye olarak da A klasmanda ikinci, genel sıralamada üçüncü olduk. Yani Türkiye olarak da çok başarılıyız Muay Thai'de biz dünya çapında. Yani eskiden Ruslar vardı, şimdi yani Ruslar vardı, şimdi biziz yani. Hani Tayland, Rusya biz. Yani Amerika'sı, Avrupa'sı, şusu busu yani bize hiç şey yapmıyor artık.
Hocam dövüş sporu da Trabzon geliyor.
Bizim herhalde hamurumuzda var bu hani toplum olarak.
Gecelerimiz var.
Biz dövüş sporlarında boks, kickboks, Muay Thai çok başarılıyız yani. Hocalarımız da çok kaliteli tabii ki bu arada. Hep bu işin hakkını veren alttan gelen hocalarımız.
Yani daha çok destek, daha güzel başarılar diye düşünüyorum.
Hocam, lojistik olarak beklentiler.
Sponsorluk manasında genel manada var. Yani Trabzon'da bütün sporcunun ana sorunu budur. Yine belediyelerimiz olsun. Bizi mesela Ortahisar Belediyesi, ben de oranın antrenörüyüm. Yani bizi destekliyor yani. Ben yanlarına ne zaman gitsem, ne şey yapsam hiçbir zaman beni boş çevirmediler yani. Her zaman işimi gördüler. Salona malzeme açısından olsun, maça giderken bizi her zaman desteklediler yani.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Ekstra.